Ali Koç ne yapsa fikriniz değişir? Bu soruyu kim, neden sordu ve neler oluyor?
Yani Fenerbahçe'de Ali Bey'in, Mourinho'nun, Mahmut Uslu'nun, Sayın Mahmut Uslu'nun, Sayın Hakan Bilal Kutlualp'in filan ne diyeceği önemli değildir. Şu anda bütün camia Aziz Bey'in ne diyeceğine kilitlenmiş vaziyettedir.
Aziz Yıldırım. Şu anda bu krizi çözecek kişi o.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Ali Koç ne yaparsa fikirler değişir. Fenerbahçe'de krizi kim bitirir? Eylül'de seçim iddiası nasıl tepkiye döndü? Galatasaray Federasyon ilişkileri nasıl? Ve kolaj başlıyor. Fenerbahçe'de seçim sesleri üzerine yönetimin Eylül ayında seçimli Mali Genel Kurul yapacağı iddiası üzerine büyük tepki oluştu. Son seçimlerde Aziz Yıldırım'la beraber hareket eden Savaş Adalet, Radyo Gol'de yönetimin bu planına sert tepki gösterdi.
Fenerbahçe Spor Kulübü yönetimi matematik hesapları, kongre hesapları, pazarlıklar yapacağına taraftarın, kongre üyesinin sesine kulak verip bir günü kaybedenlerin dertlendiği bir durumda bu kongreyi bir şekilde, en yakın şekilde yarın açıklamak zorunda olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki yönetimle taraftarın, kongre üyesinin bağı kopmuşsa ve bu bağdan gelen sesleri de duymuyorsa yönetimler sonuçlarına da kat-, katılacaklar. Ee, bence aday olmak herkesin demokratik hakkıdır. Bunu kimse engelleyemez ama bu kadar başarısızlıkta Fenerbahçe'yi yönetme inadının da neden kaynaklandığını, hangi sebeplere bağlı olduğunu da gerçekten çok merak ediyorum. Benim elbette Sayın Ali Koç aday olamazsın, olmamalıdır gibi bir beyanım olamaz. Bu demokratik haktır ama bir başarısızlık öyküsünde bunu bir taraftar olarak Sayın Ali Koç'un bir daha aday olmaması gerektiğini söylüyorum. Bu benim şahsi görüşüm.
Hı hı.
Ben olsam bu kadar e, olaydan sonra, bu kadar başarısızlıktan sonra Fenerbahçe'ye gönül vermeyi taraftar olarak sürdürürüm ki Ali Koç'un Fenerbahçeliliği ve taraftarlığı ile ilgili hiçbir problemimiz yok ama başkanlık serüveni ve başkanlık başarısı e, maalesef ve maalesef bomboş bir sayfa. Bu sayfayı Eylül ayında yapacağı kongreyle başarılara götürüp dolduracağına da inanıyorsa yine bir e, hayalin peşinden gitmemesi gerekiyor Fenerbahçe taraftarının ve kongre üyesinin. O yüzden Fenerbahçe'de kongre şarttır. Fenerbahçe'de kongre bir an önce açıklanmalıdır. Bir günün, bir saatin bile önemi olduğu bu yer, e, bu durumda e, Eylül ayındaki bu kongre matematiğini çok doğru bulmuyorum ve şiddetle de itiraz ediyorum. Yani Sayın Kutlualp adaylığını resmi olarak açıkladı. Sayın Mahmut Uslu'da bir beyanı var. Mesele burada Adayların kim olduğu, adaylık açıklaması, adaylık projeleri veyahut da e, Fenerbahçe'nin ileriki projeksiyonunda neler olması değildir. E, mesele burada Fenerbahçe'nin olağanüstü kongreye gitmesi gerektiği, bu yönetimin değişmesi gerektiği ve özlenen Fenerbahçe'nin iradeli yöneticilerin, Fenerbahçe için savaşanların, Fenerbahçe'yi dert edinenlerin bir yönetime gelmesi gerektiğidir. Yoksa Sayın Uslu olur, Sayın Bilal olur, Sayın Ekşi olur. Biz burada kişiler üzerinden bir e, kongre kavgası vermiyoruz. Biz olağanüstü kongreyi isteyen on binlerce kongre üyesinden biriyiz ve bu imza olayını da daha gür sesle sesleniyorum buradan bizi dinleyen kongre üyelerine. Bugüne kadar tereddüdünüz varsa Fenerbahçe'nin geleceği adına bugün, yarın Fenerbahçe'yi yönetmeyi kongre matematiği zanneden bu zihniyete karşı imzalarınızı veriniz. Artık yeter. Artık yeter. Fenerbahçe kimsenin koltuğunun pazarlığını yaptığı, kimsenin kongre hesapları yaptığı, kimsenin de matematik hesapları yaptığı bir yerle, bir anlayışla yönetilemez. Bugün Aziz Yıldırım aday olur olmaz. Başka değerli yöneticilerimiz aday olur olmaz. Bunun önemi yok. Bugün için önemli olan kongre kararının alınmasıdır. Yani buradan kongre üyelerine ve taraftara da sesleniyorum. Bu kadar tutulmayan vaat üzerinden hangi vaadin gerçekleşme ihtimalini kabul edecek bu taraftar veyahut da bugüne kadar söylediklerinin hangisi gerçekleşti sorgulamak lazım. Sorguladığınız zaman da bunun cevabı çok basit. O yüzden e, ben bu anlamda bir e, Ali Koç'un ne vaatleri vereceği noktasındaki şeyi bilemem. E, öngörüm yok. Ama öngörüm kongre olması gerektiğidir. Hiçbir vaadin Fenerbahçe taraftarını tatmin etmemesi gerekmektedir. Çünkü karşılığı olmayan vaatler üzerinden bir yol haritasına kapılacaksa Fenerbahçe taraftarı, bu tercihe de saygı duymak gerekir.
Fenerbahçe'de henüz bir seçim takvimi açıklanmadı ama seçim için baskı büyük, imza kampanyası devam ediyor. Peki Ali Koç neden seçime gitmiyor? Tahir Kum ve Aydın Cingöz yorumladı.
Ve çekinmesi normal. E, çekinme olarak kabul edersek. Çünkü ben Ali Bey'in seçimden çekindiğini e, son çıkmış olduğu T R T Spor'daki yayında e, yirmi üç kez adını zikrettiği Aziz Yıldırım'la ilgili güzellemelerinden e, hissettim. E, Ben bugün e, Aziz Bey ile bir araya geldiğinde e, ben e, bir Aziz Bey'den bir seçim konusunda e, bir ima e, gördüğü anda seçime gittiğinde kaybedebileceğini, e, bundan dolayı da e, bu sürecin e, uzamasını bekliyor. Yani bir an evvel Aziz Bey ile birlikte olması gereken Ali Bey e, bu işi birazcık uzatıyor. Aslında istese beş dakikada e, müsait bir ortamda e, şeyle e, Aziz Bey'le bir araya gelebilir. Ama e, bir seçim olduğu takdirde daha önceki üç seçimde bulabil-, bulduğu, bulduğu oyları Ali Bey'in bulması artık mümkün değildir. Bunu nereden anlıyoruz? Bugün e, Fenerbahçe Spor Kulübü'nde ortada tırnak içinde tatmin edici bir aday olmamasına rağmen, böyle bir oluşum olmamasına rağmen Fenerbahçe'de o beş binin üzerinde e, genel kurul üyesi e, olağanüstü genel kurula gidilmesi konusunda bir risk alarak e, imza atıyor. Çünkü risk aldığında karşına kimin çıkacağını bilmiyorsun ama bu, bu, bu şu demek aslında, Az-, Ali Bey'in hem divan kurulu toplantısında hem de T R T Spor'daki yayınında e, kusura bakmasın ama benim algılamam öyle, biraz taraftarı yok sayıyor e, olmasına karşı verilen bir tepkidir aslında bu e, atılan imzalar. Aslında gücün taraftarda olduğunu, e, taraftarın gücünün es geçilmemesi gerektiğini e, taraftar burada göstermek için bu imzaları attı.
Ali Koç seçimi kazanacağını bilse seçime gider. İşin özeti bu. Seçimi kazanamayacağını biliyor. Ee, bunu da neden bu kadar iddialı söylüyorum? Yani ben genel kurul üyesi değilim. Kongre üyeleri gidecekler, oy verecekler ama şu matematiği şuradan yapalım. üç dönem seçime girdi. İlkinde on altı bine dört bin, e, iki bin on sekizde Aziz Yıldırım'a karşı dört farkla kazandı. İkincisinde aday yoktu. Yanılmıyorsam dört beş bin civarında bir kongre üyesi. Hadi on bin olsun. Şimdi rakamı hatırlamıyorum. Tek aday olunca da çok ona bakmıyorsun zaten. Üçüncü seçimde Fenerbahçe'nin kongre üyesi sayısı yanılmıyorsam e, o dönemde üçüncü seçime girildiğinde yüzde otuz civarında bir artış göstermişti. Ona rağmen Ali Koç oy sayısını arttıramamıştı. Yani iki bin on sekizde on altı bin oy alan Ali Koç iki bin yirmi dört seçiminde Ali, e, Aziz Yıldırım'a karşı yine on altı bin oy almıştı. Bu kez Aziz Yıldırım oylarını on bine çıkarmıştı. Dolayısıyla bu matematikten meseleye bakarsak ve bugünkü büyük tepkiye de bakarsak Ali Koç kazanacağını bilse bu seçime açıkçası girer. O yüzden seçim kararı almıyor. Çünkü seçim kararı e, aldığında ben e, Ali Koç'un çok tedirgin olacağını düşünüyorum. Düşünüyorum tedirgin olduğunu çünkü zaten mevcut ortamda belli. Ama burada özellikle hani ilerleyen bölümlerde konuşacağımız bir konu var. Oraya geldiğim zaman söylerim ama şunu söyleyeyim. Diyelim ki Ali Koç seçim oldu, aday oldu.
Ee, Aziz Yıldırım'ın ben aday olacağını düşünüyorum. Ama Saadettin Saran'ın da aday olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Saadettin Saran iki bin yirmi dörtteki seçimlerde Ali Koç'a destek için çekilmişti. Oyları bölmemesi e, ben özellikle Ali Koç'un işine gelmişti. E, ve dolayısıyla Ali Koç'un özellikle bu yedinci seneden sonra başarının da gelmemesiyle birlikte oylarının ciddi anlamda eridiğini düşünüyorum. E, vaziyet böyle olunca Ali Koç e, seçime gitmeme konusunda diretiyor. E, işin ben temelinin bu olduğunu düşünüyorum.
Geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda kulüplerin federasyonlarla ilişkileri tartışma konusu oldu. Geçen sezon Galatasaray'ın iyi, Fenerbahçe'nin kötüydü. Bu sezonsa Fenerbahçe'nin federasyonla arası iyi, Galatasaray'ın ise kötü. Peki mevcut federasyon üzerinde hangi kulüp daha etkili oldu? Tahir Kum anlattı.
Her zaman Galatasaray, e, Fenerbahçe'nin özellikle Ali Bey zamanında e, federasyondan e, bir şeyi ol, olamamıştır. E, becerememiştir. E, bunu örnekleyebiliriz çok ama Beşiktaş şampiyon olurken e, federasyon sürecini iyi yönetmiştir. Trabzonspor şampiyon olurken yönetmiştir. Başakşehir yönetmiştir. Galatasaray yönetmiştir. Buradan e, tırnak içinde kazanç sağlamıştır federasyondan. Sağlayamayan tek kulüp e, Fenerbahçe'dir. <clears throat> Fenerbahçe'nin buradaki e, yol haritası, stratejisi maalesef yanlıştır. Yani çok e, basit, e, çok ucuz, e, çok gereksiz taleplerle maalesef e, federasyonla ilgili ezeli rakipleri fenerasyon algısı oluşturmuştur. Ama bugün fenerasyon algısı oluşturulduğu bir noktada futbol Fenerbahçe federasyondan hiçbir kazanç elde edememiştir. Yani siz şunu düşünebiliyor musunuz? Bugün federasyonun en büyük destekçisi Fenerbahçe diyorlar. M H K'nin en büyük destekçisi Fenerbahçe diyorlar. Ve Fenerbahçe şampiyon olamıyor, Fenerbahçe başarılı olamıyor. Ve Fenerbahçe'nin kayrıldığı bir nokta yok. Bu nasıl bir şey? O demek, o zaman sizin bu yol haritanızı, stratejinizi mutlaka değiştirmeniz lazım ki Sayın Ali Bey e, bu süreci iyi yönetemiyor maalesef.
Fenerbahçe'de seçim krizi ve tartışmaları devam ediyor. Peki bu krizi kim çözer? Fenerbahçe'ye kim yön verir? Tahir Kum ve Aydın Cingöz yorumladı.
Aziz Yıldırım şu anda bu krizi çözecek kişi o. Şöyle ki ilk bölümde konuştuğumuz seçim meselesi vardı ya. Ali Koç bilse ki seçime girdiğinde kazanacak, e, seçim yap kararı alırdı.
E, şu anda da bu krize son verecek olan kişi Aziz Yıldırım. Eğer Aziz Yıldırım ben seçime girmiyorum, Ali Koç devam etsin, seçim yapsın yine de devam etsin derse bence Ali Koç seçim yapar. Çünkü şu anda Ali Koç'u Fenerbahçe'de başkanlık koltuğunu değiştirebilecek Aziz Yıldırım dışında ben bir isim göremiyorum. Bunu hep konuşuyoruz. Deniyor ki işte ya iki kişi arasında sıkıştı kaldı. E yok yani yapacağım bir şey yok. E, ya da başkaları da zaten bir fikir ortaya koyamıyorlar ya da var da ortaya çıkmıyorlar. Dolayısıyla bu krizi Aziz Yıldırım çözer. Ee, Aziz Yıldırım'ın kararı e, burada etkili. Eğer Ali Koç e, bunlara gerek yok, görev süresi devam ediyor, devam etmeli, imza kampanyasını da durduralım derse Aziz Yıldırım, o imza kampanyası devam etse bile, seçime gidilse bile Aziz Yıldırım gibi güçlü bir aday olmadığı için e, Ali Koç görevine bence devam eder. Aziz Yıldırım seçime gidilmeli der ve buna rağmen Ali Koç hayır ben gitmeyeceğim derse o imzalar toplanır, hızlıca da sayılır ve Fenerbahçe seçime gider. Yani yedinci yılın sonunda iş döndü dolaştı geldi Aziz Yıldırım'a kaldı. Aziz Yıldırım'ın kararı burada etkileyici olacak. Yani kulübün başkanı Ali Koç, e, bir, büyük bir kriz var. Çok altını çizmek lazım. Çok büyük bir kriz var. E, o yüzden e, şu anda Fenerbahçe'ye yön verecek ismin Aziz Yıldırım olduğunu net bir şekilde söylemek gerekir. E, seçim derse eğer e, seçim olur. Hayır ben aday değilim derse seçim olsa bile ben Ali Koç'un devam edeceğini düşünüyorum. Ben Aziz Yıldırım'ın seçim isteyeceğini düşünüyorum. Ee, önümüzdeki hafta çok hareketli geçer. Ee, Aziz Yıldırım Ali Koç görüşmesi ki bu görüşme henüz gerçekleşmedi. Ali Koç'un bu görüşmeyi yapmak istediğine dair önemli bilgiler var. Ee, randevu talep ettiğine dair önemli bilgiler var. Ama bu görüşme henüz gerçekleşmedi. Aziz Yıldırım'ın yoğun, yoğunluğundan mıdır ya da Aziz Yıldırım biraz daha ortamı mı görmek istiyor? İş nereye gidiyor biraz daha bakmak mı istiyor? Onu bilemiyorum ama e, Aziz Yıldırım'ın ben günün sonunda Fenerbahçe'de seçimi etkileyecek birinci aktör olduğunu düşünüyorum. Seçime gidilmesi noktasında bir kanaati olduğu görüş düşüncesindeyim. E, bu yönde bilgiler de var ama bunu açıklamadı. Açıklamadığı için e, şimdi biz bir taraftan da niyet okumaya doğru e, mesele gidiyor. O yüzden ben Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım'ın e, belirleyici unsur olduğunu düşünüyorum. Şu anda Fenerbahçe adına vaziyet bu.
Yani Fenerbahçe'de Ali Bey'in, Mourinho'nun, Mahmut Uslu'nun, Sayın Mahmut Uslu'nun, Sayın Hakan Bilal Kutlualp'in filan ne diyeceği önemli değildir. Şu anda bütün camia Aziz Bey'in ne diyeceğine kilitlenmiş vaziyettedir. Aziz Bey de bir an evvel e, ne diyeceğini çıkıp deklare etmelidir. Bunu ya kamuoyuna deklare etmelidir ya da Ali Bey'e deklare etmelidir. Çünkü e, son iki seçime E, Ali Bey karşısında Aziz Yıldırım'la çıkmıştır. Aziz Ali Koç'un karşısına kimse çıkmamıştır. Aziz Bey çıkmıştır. Onun için şu anda potansiyel başkan adayı ve camianın önemli bir kısmının da e, başkan adayı olarak görmek istediği kişi Aziz Bey'dir. Asla ve asla Mahmut, Sayın Mahmut Uslu, Sayın Hakan Bilal Kutlualp veya bir başkası e, Fenerbahçe camiasını tatmin etmez. E, Ali Bey'den sonra olması gereken isim de Aziz Bey olmalıdır. Eğer siz bir yıl önce dokuz on Haziran'da e, başkan adayı olarak çıkıyorsanız, aradan da geçmiş zaman bugün on bir on iki ay. Bugün de çıkabilirsiniz. E, sağlığınız yerinde. Fenerbahçe'nin öyle çok büyük bir ekonomiye de ihtiyacı yok. Bir batmış bir durumu da yok. E, Fenerbahçe mevcut ekonomik yapısıyla, ufak bir şeyle, e, ittirmeyle, e, iyi bir akılla Fenerbahçe e, yine e, şampiyonluklara kavuşabilir. Onun için ben Aziz Bey'in e, kollarını sıvayarak e, Ali Bey'in e, bırakması halinde, genel kurul kararı alması halinde adayım. Bu tepkiye, bu isteğe e, duyarsız kalamam demesi gerekir bir Fenerbahçeli olarak. E, çocuklardan bahsediyordu. Şimdi e, çocukların geldiği durum ortada. yedi yıla çıktı bu hasret. E, Ali Bey e, başkan olduğunda, Aziz Bey'den bu kulübü devraldığında Fenerbahçe Spor Kulübü o son yirmi yıllık dönemde en fazla dört yıl şampiyonluk hasreti yaşamıştı. Ali Bey bir Fenerbahçeli olarak, bir Fenerbahçe taraftarı olarak bu ona çok uzun gelmişti ve bu nedenle sportif olarak Fenerbahçe'nin e, böyle bir şeye tahammül edemeyeceğini, e, böyle bir sabrın olmadığını söyleyerek bu göreve talip oldu. Mali olarak düzelteceğim diye talip olmadı. E, yedi yıl oldu. Yani siz dört yıla sabrede, sabredemeyen, bu sebeple Aziz Bey'in altından koltuğu alan siz, e, e, milleti yedi yıl şampiyonluğa <clears throat> hasret bıraktınız. Onun için Ali Bey için görevi bırakma, devretme zamanı gelmiştir.
Ali Koç ne yapsa fikriniz değişir? Bu soruyu kim, neden sordu ve neler oluyor? Aydın Cingöz yorumladı.
Bu çok güzel bir olay. Aynen böyle. Fenerbahçe kulübünde Fenerbahçe Ali Koç'a muhalif isimlere, yani Ali Koç'a oy vermiş bugüne kadar ama şimdi seçime gitmesi gerektiğini düşünen isimlere e, kulübe davet edilip bir değerlendirme toplantı, mini mini değerlendirme toplantıları yapılıyor ve deniyormuş ki, soruluyormuş, Ali Koç ne yapsa fikrin değişir diye.
Ee, bana gelen bilgilerde şu ana kadar bu konuda açıkçası e, genel kanaat e, yani seçim yapılması noktasında e, görüş, e, ağırlıklı görüş bildirdiklerini e, duydum. Ama daha enteresan bir bilgiye ulaştım ben. Ha bu arada bu iyi bir kamuoyu yoklaması. Yani Fenerbahçe'de bir kriz var ve biz bu krizi nasıl çözeriz diye Fenerbahçe yönetimi e, seçime gidilmesi gereken, gerekiyor diyenleri kulübe davet edip arkadaş böyle talep ediyorsunuz. Dün böyle destek veriyorsunuz, şimdi destek vermiyorsunuz. Neden destek vermiyorsunuz gibi sorular da soruluyormuş. Ee, baştan soru bence yanlış da ama tamam tabii ki sorulabilir. Ama ben daha enteresan bir şeye ulaştım. Bu bir önceki seçimin de sorusuymuş aslında. Bir önceki seçimde de e, Acun Ilıcalı aslında özellikle Ali Koç'a muhalefet eden bazı isimlere bu soruları sormuş mesela. Ali Koç ne yapsa fikrin değişir diye e, sormuş. Mesela Ali Koç'a verilen yanıtlardan bir tanesi de Mourinho'yu getirirse fikrim değişir şeklinde olmuş. Ama şu anda aynı sorular e, soruluyor ama beklenen yanıtlar alınamıyor. E, dolayısıyla Ali Koç ne yapsa fikriniz değişir sorusu iyi bir soru. E, bizi izleyenler de bunun altına yazabilirler. Ali Koç ne yapsa fikriniz değişir. Seçim isteyenleri özellikle söylüyorum. Ne yapsa fikriniz değişir. İyi bir soru bence bu.
Kolajda bu hafta öne çıkan başlıklarımız bu şekildeydi. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.